Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriğinde her zamanki gibi kripto para sektöründe günün öne çıkan haberlerini ve teknik grafiklerini inceleyeceğiz. Bitcoin başta olmak üzere arkadaşlar. Bugünkü video kaynaklarımız içerisinde hem kripto paraların ciddi düşüşüne yönelik hem de ciddi sıçramasına yönelik içeriklerimiz mevcut arkadaşlar. Bu bakımdan videoyu sonuna kadar izlemeniz ufkunuzu genişletebilmek adına faydalı olacaktır. Çünkü önemli haberler var gerçekten. Gemini borsasının kurucu ortağı Cameron'ın Digital Currency Group C E O'su Barry Silbert'a yapmış olduğu bir açık mektup var. Bu açık mektup içerisinde de Gemini borsasından almış oldukları dokuz yüz milyon dolarlık borcun bir an önce iade edilmesi gerektiği, kullanıcıların artık sabırsızlaştığını dile getirdiğini söylüyor arkadaşlar. Hatta bir tarihte vermiş vaziyette. Bunun hemen arkasından Barry Silbert'tan da bir açıklama geldi, bir yorum geldi arkadaşlar. Bunu da ifade edeceğiz, yorumlayacağız. Yine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay tarafından bir açıklama yapıldı bugün içerisinde. Blockchain tabanlı dijital kimlik ve elektronik cüzdan uygulamasının uygulamaya sokulacağını dile getirmiş vaziyette. Özellikle E-Devlet içerisinde kullanılacak bunlar ve E-Devlet içerisinde bulunan kişinin bütün bilgilerini blockchain tabanlı olarak bu uygulamalar sayesinde saklayabileceği, başka yerlerde kullanılabileceği ile ilgili açıklamalar yaptı. Detaylara gireceğiz. Bunun dışında İtalyan meclisinde bugün İtalya içerisinde kripto paralar ile alım satım yapan kişilere yönelik vergi yasası çıkarıldı arkadaşlar ve bu vergi gerçekten çok yüksek bana göre. Bununla ilgili de yorumlarımı yapacağım. Yine Ripple S E C davası ile alakalı avukat John Dayton'ın önemli bir açıklaması ve yorumu var arkadaşlar. Bir veri ışığında aslında bu Hinman dosyasıyla alakalı. Bunu ciddi şekilde Ripple yatırımcılarının takip etmesi, bilmesi gerekiyor. Bununla alakalı bilgilerimi söyleyeceğim. Yine Ripple davasıyla ilgili Bin Armstrong, biliyorsunuz arkadaşlar artık çok popüler kendisi bu F T X'ten sonra. Önemli bir yorum yaptı. Özellikle S E C Başkanı ile alakalı yapmış olduğu yorum çok ilginç olacak. Bunu değerlendireceğiz. Kripto paralara karşı çok sert tutumlar içerisinde olan Hindistan hükümetinin yine aynı kripto paraların bağlı olmuş olduğu blockchain ekosistemiyle tarımcılık sektörüne çok yardımcı olabilecek tedarik zincirine yönelik arkadaşlar uygulamalar, pilot uygulamalar başlattığını söylemem gerekiyor. Bu da yine bir tarafı bahar bir tarafı kış şeklinde kripto paralara bakış açısını Hindistan'ın aktarıyor arkadaşlar. Detaylarına bakacağız. Yine kripto paralara oldukça ılımlı yaklaşan Hong Kong hükümetinin arkadaşlar burada kripto regülasyonlarının getirilmesinden sonra özellikle broker platformların ciddi regülasyon başvurusu içerisinde olduğunu söylememiz lazım. Burada yine değerlendirmeleri yapacağız arkadaşlar. Özellikle İngiltere tarafından da bir haber var. Vergi ile alakalı yabancılara yönelik. Bunu aslında bizim Türkiye olarak yapmamız gerekiyordu. Bundan bir yirmi otuz video önce bahsetmiştim arkadaşlar. Bunu İngiltere'nin yapmış olması beni şaşırttı. Umarım biz de bunu yapabiliriz. Bunu aktaracağım. Bunların dışında I M F Başkanı'nın iki bin yirmi üç yılıyla alakalı yorumları var. Bunlara bakacağız ve son olarak özellikle Rusya'nın kendi C B D C ve bunun haricinde Rusya içerisindeki önemli bir bankanın altına endeksli olarak kripto para çıkarmasıyla alakalı değerlendirmelere bakacağız. Bu bence çok önemli arkadaşlar. Hatta ta Ripple S E C davasına kadar ulaşabilecek potansiyel taşıyan bir durum arkadaşlar. Bunu değerlendireceğiz. Sonrasında Bitcoin'in teknik analiziyle beraber videomuzu tamamlayacağız. İsterseniz şimdi hızlı bir şekilde geçelim video içeriğine. Peki Gemini olayıyla başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Gemini'nin burada kurucu ortağı Cameron'ın yapmış olduğu bir açık mektup var. Twitter vasıtasıyla bunu paylaşmış vaziyette. Direkt hitap ettiği kişi Digital Currency Group C E O'su Barry Silbert. Burada Barry Silbert'a diyor ki açık açık, kardeşim siz bizden dokuz yüz milyon dolarlık bir borç aldınız ve bu borç da bizim kullanıcılarımızın parası idi. Ve bu parayı bir an önce bizlere iade etmeniz gerekiyor. Çünkü artık kullanıcılarımız ciddi şekillerde bunalmış, sıkılmış ve sıkıntıya düşmüş durumdalar. Hatta işte bazı kişilerden bahsediyor. Çocuğunun parasını yatıran, borç para alıp yatıran vesaire şeklinde açıklamalar yapmış. Bunların parası sizde, yani bunları bir an önce yatırmanız gerekiyor şeklinde bu açık mektubun içerisinde sözlerle bulunmuş vaziyette. Sadece dokuz yüz milyon dolardan mı bahsediyor? Hayır. Aslında bunu işin ciddiyetini iyi bir şekilde anlayabilmemiz açısından rakamlar çok önemli arkadaşlar. Genesis tarafına yapılan borçlanmadan bahsediyor. Genesis tarafına da toplamda bir virgül altı yüz yetmiş beş milyar dolarlık bir borcu olduğunu dile getirmiş vaziyette arkadaşlar Cameron. Kimin borcu var? Digital Currency Group, yani bunların çatı şirketi. Şimdi baktığınızda ne oluyor ya diyorsunuz arkadaşlar, hepsi bir şirket altında değil mi? Ama işte içeride durumların farklı cereyan ettiğini buradan görmekteyiz. Çatı şirketin bile bunu ödeyemediğini veya burada belli başlı sıkıntıların yaşandığını bizlere gösteriyor bu olaylar arkadaşlar. Bu açıklamaların en sonunda da diyor ki bu miktarların sekiz Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar bir an önce çözümlenmesi gerekiyor kardeşim. Bunu bir şekilde halledin diyor arkadaşlar. Sonrasında Barry Silbert tarafından da bir cevap gelmiş vaziyette. Cevaba baktığınız zaman Digital Currency Group Genesis'ten bir virgül altı yüz yetmiş beş milyar dolarlık bir borç almadı. Yine Digital Currency Group Genesis'e hiçbir faiz ödemesini kaçırmadı ve ödenmemiş tüm kredilerde cari, cari durumda. Bir sonraki kredi vadesi de Mayıs iki bin yirmi üç, yani biz ödemelerimize devam ediyoruz, taahhütlerimizin arkasındayız demiş Barry Silbert. Sonrasında yine Digital Currency Group Genesis'e ve danışmanlarınıza yirmi dokuz Aralık'ta bir teklif iletti ve herhangi bir yanıt alamadı diyor. Buradan en netice anlayacağımız arkadaşlar sekiz Ocak tarihine kadar belli başlı fırtınalar içerisinde dönecek piyasamız.
Olası bir çöküntü yaşaması durumunda, çünkü dokuz yüz milyon dolar, bir milyar altı yüz yetmiş beş milyar dolar işte gibi rakamlar gerçekten çok büyük rakamlar. Bunlar bu şirketleri batırabilme potansiyeline sahip ve en netice olarak işin ucu Grayscale'e doğru gidiyor. Burada Grayscale'in Bitcoin fonlarının satılması söz konusu olursa bu rakamların ödenebilmesi için de çok daha derin düşüşler kripto paralarda, Bitcoin'de yaşama durumumuz söz konusu arkadaşlar. Bunu da takip etmemiz gerekiyor. sekiz Ocak tarihinde aklımızın bir köşesine yazmış olalım. Sıradaki haberimiz tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nden geliyor arkadaşlar. Bence önemli bir durum ve daha da ileriye doğru adımlar atılması gereken durumlardan bir tanesi. Baktığımız zaman Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay blockchain teknolojisi ve blockchain tabanlı bir uygulamayı duyurdu. Uygulama içerisinde arkadaşlar dijital kimlik ve e-cüzdanla alakalı e-devletin bir entegrasyon durumu olacağını açıklamış vaziyette. İçerik aslında tam olarak şu: bizim bireylerin e-devlet içerisinde bulunan bilgilerini arkadaşlar blockchain tabanlı burada işte dijital kimlik veya e-cüzdan vasıtasıyla saklayabilme potansiyeli içerisinde olacağız. Hem çevrim içi hem de çevrim dışı şeklinde ve burada hem saklama hem de bir yerden bir yere transfer ve bir yerden bir yere bilgi aktarımı şeklinde bir uygulama olacağını dile getirmiş vaziyette ve bu şekilde bir blockchain entegrasyonu arkadaşlar gerçekten bizleri iki üç adım ileriye götürebilecek adımlardır. Bunu da ifade etmiş olalım ve çok daha fazla şeyler yapılması gerekiyor. Bunlar tabii ki başlangıç. Umarım çok daha iyi adımlar atılır. Bu adımlarla alakalı yapmış olduğum videolar var. Kanalıma girerek bakabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki haberlerde yine bu konuya benzer açıklamalarım da yine olacak. Sıradaki haberimiz İtalya tarafından geliyor. Bir vergi düzenlemesi. İçeriye baktığınız zaman İtalya sınırları içerisinde İtalya vatandaşlarının kripto paralar ile ilgili yapmış olduğu yatırımlar neticesinde elde etmiş olduğu karlardan yüzde yirmi altılık bir vergi kesintisi yapılacağı yasa tasarısı ile yasayla belirlenmiş vaziyette arkadaşlar. Ve burada özellikle bir limit var. iki bin euronun üzerinde kazanç elde eden kişilerden yüzde yirmi altının üzerinde bir gelir vergisi alacağı dile getirilmiş vaziyette bu yasa tasarısı ile arkadaşlar. Ve yine bu verginin benim yorumum gerçekten çok yüksek olduğu, eğer izleyenler varsa yani bizim yasa yapıcılar içerisinde yani yüzde on on beş bu seviyelerin çok daha makul olabileceğini, bunu neye dayanarak söylüyorum? Çünkü kripto ekosistemi gerçekten çok derin derya bir ekosistem. Buradan kaçabilmek çok ciddi kolay arkadaşlar. Yani İtalya'da işlem yapmaz adam, bir global sektörün içerisindeyiz. Farklı ülkelerde yapar, kazançlarını da bir şekilde çekebilir veya çekmez, dışarıda saklayabilir. Bu bakımdan bu kaçırma işlemini yapmamak için, yani kendi vatandaşlarını burada ciddi işlem yapan kişileri kaçırmamak adına, hatta yabancı yatırımcıların bile buradaki sermayeleri artırması yönünde işlem yapmak varken yabancı yatırımcıları da bu vergilerden dolayı kaçırmak durumu ortaya atılmamalı arkadaşlar. İtalya böyle bir şey yapmış. Umarım bizim bir sonraki İngiltere'de bakınız haber gelecek.
Bu vergilendirme usulünden kaçınmamız söz konusu olur diyelim. Sıradaki haber Ripple S E C davası ile ilgili. Burada arkadaşlar önemli bir isim var. Avukat John Dayton. Avukat John Dayton Twitter vasıtasıyla bir analiz yaptı ve bu analiz neticesinde Ripple davası anlaşmayla mı bitecek, Ripple mı kazanacak, S E C mi kazanacak şeklinde bir durum ortaya çıkardı ve burada anlaşma ile bitecek yoğunluğu ortaya çıktı. Sonrasında kendi düşüncelerini paylaştı. Düşünceler içerisinde şunu söylüyor. Bu düşünceler bizim için önemli arkadaşlar. Çünkü gerçekten davayı iyi okuyan bir avukat ve baştan beri takip eden bir avukat. Burada Hinman belgelerini ortaya çıkarmış vaziyette ve önemli bir ipucu veriyor bizlere, Ripple takibini yapan kişilere. Bu takipten kastımız şu: Ripple davası içerisinde sunulan bu Hinman belgelerinin paylaşılmadan önce kendi fikrinin, bu John Dayton'ın fikrinin davanın anlaşmayla sonuçlanabileceğiyle yönünde olduğunu söylüyor. Fakat Hinman belgeleri Ripple tarafıyla paylaşıldıktan sonra bu fikirden vazgeçtiğini dile getirmiş vaziyette. Vazgeçme şeklinin de özellikle içeriğine baktığımız zaman mahkeme başkanının Hinman belgelerine bağlı kalmayacağını, yani Hinman belgelerinde bulunan bu Ethereum'un menkul kıymet olmadığı ile ilgili söylemiş olduğu sözleri göz ardı edeceğiyle ilgili açıklamaları var. Böyle bir sezgide bulunmuş kendisi avukat John Dayton'ın. Bu da işleri aslında pozitif olarak Hinman belgelerinde bağlı olarak bizlere göstermiyor. Biz Hinman belgelerine baz alarak bir pozitif karar verebilir düşüncesi içerisindeydik. Çok daha fazla bilgi vermemiş. Bunu da söylemiş olalım John Dayton'ın arkadaşlar. Fakat bu fikrini bu avukatın bilmiş olun ve mahkeme başkanının da böyle bir perspektifle neticeye gidebileceğini unutmayın. Yine kripto ekosisteminde önemli bir isim, önemli bir analist arkadaşlar Bean Armstrong burada Ripple S E C davası ile ilgili bir açıklama yaptı. Uzun zamandır aslında paylaşımları var. Ben de kendisini takip ediyorum. Buradan sizin de takip etmenizi tavsiye ederim. Önemli bilgiler veriyor kendisi. Burada Ripple'ın davayı kazanacağı ile ilgili bir açıklama yapıyor. Hatta bir adım ötesine gidiyor. Bu davayı kazandıktan sonra S E C Başkanı Gary Gensler'ın istifa edeceği ile ilgili açıklamalar yapmış vaziyette. Bu hepimizin temennisidir arkadaşlar. Çünkü gerçekten piyasalara, kripto piyasalara böyle öcü gibi çökmüş, bir karanlık gibi bir çökmüş bir isim arkadaşlar. Gary Gensler sadece Bitcoin ile ilgili çok negatif konuşmuyor. Onun haricinde bütün kripto paralarla ilgili çok negatif konuşmaları mümkün. Hatta neredeyse yemin etmiş kripto paraları bitirmeye arkadaşlar. Bu bakımdan önemli bir düşünce bence. Umarım aynı düşünce aynı şekilde davaya da sirayet eder. Geçiyoruz Hindistan tarafına. Bildiğimiz gibi Hindistan'ın kripto paralara karşı çok sert tutumları var. Yasaklayıcı, bertaraf edici cinsten. Fakat işin blockchain tarafına girdiğimiz zaman Hindistan hükümetinin blockchain tabanlı yazılımlarla tarım sektörüne yönelik yenilikler, pilot uygulamalar çıkarmış olduğunu görüyoruz. Bu uygulamalar içerisine girdiğimiz zaman özellikle tarım içerisindeki Tedarik zincirlerinin daha kolay yönetilebilmesi adına blockchain tabanlı uygulamalar yapacaklarını açıklamış vaziyetteler. Bu da aslında bakın tarım sektörünü, diğer bankacılık sektörlerini, yani akla hayale sığmayan insanın hayatında var olan bütün sektörleri kolaylaştırma potansiyelini içerdiğini bizlere gösteriyor. Şimdi dışarıdan birine söyleseniz blockchain tarım ne alakası var der. Fakat gördüğünüz gibi özellikle bu tedarik zincirinin yönetilebilmesi açısından blockchain'in ne kadar önemli olduğunu, ne kadar kolaylaştırılabilir olduğunu Hindistan bile görmüş vaziyette arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Geçiyoruz Hong Kong tarafına. Hong Kong'da bir regülasyon durumu söz konusu olmuştu. Kripto paralar ve kripto paralar ile ilgili işlem yaptıran ekosistemler, daha doğrusu platformlar ile ilgili. Bu pozitif bir yaklaşım arkadaşlar. Çünkü zaten Hong Kong kripto paralara pozitif bakan bir ülke olarak karşımıza çıkıyor. Bunun haricinde de buradaki regülasyonların bir adım öteye götürerek kripto paraları daha güvenli hale getirmesi söz konusu. Burada benim haber içeriğinde aktarmaya çalışacağım şey özellikle broker lisans alabilmek adına, C F C onayı alabilmek adına buradaki broker platformların hareketlenmeye geçtiğini söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu da Hong Kong tarafındaki kripto para gelişmelerini gözler önüne seriyor. Umarım bu tarz regülasyonlar ve broker platformlarda aynı şekilde dünya genelinde bir onay alma aşamasına girer temennisinde bulunalım. Şimdi bakın, Türkiye ile alakalı bağlantı kurmaya çalıştığım haber burada. İngiltere'de beklenilen vergi muafiyeti yürürlüğe girdi. Burada bilindiği üzere işte aynı İtalya'daki gibi kripto paralarla işlem yapan ve buradan kazanç yapan kişiler İngiltere'de vergi ödüyorlar. Fakat yabancılar kısmına geldiğimiz zaman işte burada vergi muafiyetinin ortaya çıkarıldığını görmekteyiz İngiltere tarafında arkadaşlar. Dışarıdan, yani İngiltere dışarısından İngiltere içine para sokup ve burada işlem yapan kişilerin kazançlarından herhangi bir vergi alınmayacak. Bu çok önemli. Bakın mesela İtalya'da adam yüzde yirmi altı vergiyle karşı karşıya kalacak. Ne yapacak? Parasını götürecek belki de İngiltere'ye. İngiltere'deki brokerlardan, borsalardan işlem yapacak ve buradaki kazançlarından herhangi bir vergi almayacağını İngiltere hükümeti teyit etmiş vaziyette. Burada para çekecek ülkeye, yani para gelecek, oluk oluk para akacak. İşte Türkiye ile bağlantısında şunu diyorum. Daha önceden bahsetmiş olduğum videoda da söylemiştim bunu. Arkadaşlar biz de aynı şekilde yabancılara vergi muafiyetini getirmemiz lazım. Hatta burada öncelikle tabii ki yerli kişilerin kripto kazançlarıyla alakalı bir vergilendirme yapılması lazım. Bunu ben söylüyorum. Niye söylüyorum? Çünkü vergilendirilmiş kazanç kutsal arkadaşlar. Yani herhangi bir kazanç elde ediyorsak bunu vergi vermemiz lazım ki vatanımıza, milletimize hayırlı insanlar olalım arkadaşlar. Bu bakımdan verginin önemli olduğunu ben düşünüyorum. Bu vergi olayının çıkartılmasından sonra yabancılara da vergi muafiyetinin getirilmesi gerekiyor. Bunu yaparsak yine Türkiye'ye aynı şekilde yurt dışından vergi vermek istemeyen kişilerin paralarının gelebileceğini düşünüyorum. Geçiyoruz I M F Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamalar. Özellikle iki bin yirmi iki yılını iki bin yirmi üç yılında arayacağımızı dile getirir nitelikte haberler, açıklamalar yapmış durumda. Bu içeriğin özellikle dünyanın genel olarak durgunluk içerisine gireceğini belirttiğini söylemeliyiz. Arkadaşlar bu durgunluk özellikle majör ülkelerde olacak. Zaten Amerika'da bu durgunluk bekleniyor. Avrupa tarafında hakeza aynı şekilde. Hatta diyor ki kendisi durgunluk hissetmeyen ülkeler bile, yani ekonomik anlamda durgunluğu olmayan ülkeler bile o ülkelerden dolayı, yani majör ülkelerden dolayı durgunluk içerisine girecektir, bunu hissedecektir şeklinde açıklamalar yapıyor. Bu bakımdan iki bin yirmi üç planlarımızı I M F Başkanı'nın söylemiş olduğu bu ifadeleri de baz alarak yapmamız kesinlikle önemli. Rusya tarafına geçtik. Rusya'nın yapmış olduğu C B D C çalışmaları neticesinde globale artık açılmaya hazır olduğunu görmekteyiz. Burada baktığınızda dijital rubleyi resmi para birimi olarak kodlamaya başladıklarını, kabul etmeye başladıklarını görüyoruz ve burada özellikle bu dijital rublenin ihraç edilmesi durumu söz konusu. Bununla ilgili çalışmalar yapıyorlar. Hızlı bir gelişme içerisindeler. Özellikle içinde bulunmuş oldukları durumdan kaynaklı bu hızlanmanın olduğunu zaten hepimiz anlayabiliyoruz. Durum bu şekilde olsa bile arkadaşlar kesinlikle kripto paralar ile ilgili ciddi en önemli adımları atan ülkelerin başında Rusya'nın geldiğini burada görüyoruz. Biz kripto paralarda, blockchain'de bir gelecek gördüğümüz için ve bu geleceğe adımları hızlı atan kim varsa, hangi koşullarda olursa olsun onun ön planda olduğunu düşünürüz arkadaşlar. Rusya da aynı adımları atıyor ve bu bakımdan artı bir olarak, artı iki olarak yoluna devam edebileceğini bu bakımdan söylememiz mümkün. Şimdi en önemli haberlerden bir tanesi bana kalırsa burada Rusya'nın en büyük bankası Sberbank altına endeksli, altının karşılığı olan kripto paralar ortaya çıkarmış olduğunu duyurdu. Bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Haberin başında da, videonun başında da ne demiştim? Ta Ripple S E C davasına kadar giden bir konu. Neye bağlı olarak bu? Çünkü aslında altına neye endekslersiniz siz? Kripto paraları veya diğer paraları, değil mi? Özellikle ortada bulunan rubleyi vesaire, bunları önemli dönemlerde altına endekslemişlerdi. Aynı durum şimdi kripto paralar için geçerli olmuş oldu. Özellikle buradaki stable coin vari kripto paraların altına endekslenmesi demek önemli bir regülatif hareket olarak karşımıza çıkar ve de güven arz eder arkadaşlar ve bu güven neticesinde de yatırımları, yatırımcıları kendisine çok daha ciddi şekillerde çekebilir. Altın bu şekilde, altın karşılığı bu şekilde önemli arkadaşlar ve bu Rusya'nın da bu şekilde adım atıyor olması karşılık olarak bir şeyler ve en önemli, en güvenilir platform olan altın platformunu öne atıyor olması kripto paralar adına önemli bir unsurdur.
Ve Ripple S E C davasına atıfta bulunuyoruz. Gördüğünüz üzere kripto paraların bir karşılığı var. Rusya da bunu değerlendirmiş, altın endeksli olarak değerlendirerek yoluna devam ediyor. Herhangi bir sıkıntınız olmasın S E C tarafı diyelim ve Bitcoin analizine geçelim. Bunları anlatıyoruz. İyi, güzel, hoş arkadaşlar. Fakat bu anlattıklarımız neticesinde herhangi bir aksiyona geçiyor muyuz, geçmiyor muyuz? İşte bu konu gerçekten önemli bir konu. Aksiyondan kastımız ne? Tabii ki işlem, işlem yapabilme potansiyelimiz. Bunu aktarmak isterim. Öncelikle çift yönlü bir piyasada olmamızdan kaynaklı hem Genesis olaylarındaki düşüşler, olası bir düşüş, hem Rusya'nın bu altın olayından kaynaklı olası yükselişlerini çift yönlü olarak değerlendirebilmemiz gerekiyor. Bunu da özellikle kendini geliştirmiş arkadaşlarımızın özellikle altını çizerek söylemiş olalım, marjin ve kaldıraç işlemlerde yapabildiğini söylememiz mümkün. Burada hem spot tarafında hem kaldıraçlı tarafta, margin tarafta işlem yapmış olduğum platform olan QuantFi platformunu sizlere göstermek istiyorum. Tekrardan arkadaşlar, bu platformun en önemli artıları öncelikle lisanslarının olması, güvenilir bir platform. Hele ki şu dönemde bu lisansların çok önemli olduğunu ekstra ekstra görmüş olduk arkadaşlar. Bunların haricinde hem kripto paralar hem hisseler hem emtialar gibi döviz çiftleri, bunların tamamı bin beş yüzün üzerinde işlem çifti barındırıyor olması, hem de altını çizerek tekrar söyleyelim, herhangi bir işlem ücreti ödemememiz arkadaşlar. Bunlar bizleri QuantFury olarak ön plana çıkaran durumlar. Bu bakımdan bu platform içerisinde işlem yapmak, işlem kabiliyeti gerçekten çok önemli, önem arz ediyor. Bunun dışında da arkadaşlar özellikle davet kodum ile buraya kaydolduğunuz zaman iki yüz elli dolara kadar hisse veya kripto para hediye ediyorlar. Burada hediyeyi alabilmeniz için dipnot, üyelik işlemlerinden sonra istediğiniz bir miktarı marjin hesaba yatırmak, bir dolar, yüz dolar, bin dolar ne kadar isterseniz bunları yatırdıktan sonra otomatik olarak hediyeniz hesabınıza gelecektir. Bunu da söylemiş olalım. Tüm bu avantajlardan yararlanmak isteyen arkadaşlarım, benimle aynı çatı altında işlem yapmak isteyen arkadaşlarım aşağıdan davet kodumu Ahmet olarak kullanarak QuantFree platformuna katılabilir. Şimdi geçelim Bitcoin'in grafiğine arkadaşlar. Bitcoin'de herhangi bir değişiklik yok. Yatay seyrimize devam ediyoruz. Böyle bir tobovari bir görüntüsünün var olduğunu söylemem lazım. Şurada bakın şöyle tobovari bir görüntüyle beraber yukarıya doğru özellikle on yedi bin dolarlara doğru bir hareketlenme süreci gelebilir. Böyle bir formasyon ile karşı karşıyayız. Bunu söylemiş olalım. Bunun haricinde çok fazla egzantrik bir durum olmadığını da dile getirmiş olalım arkadaşlar. Bitcoin'de ana direnç bölgemiz on yedi bin yüz, ana destek bölgemiz on altı bin iki yüz elli dolar bantları olarak güncelliğini koruyor. Gelişmeler oldukça grafikle alakalı bilgilendirmeler yapacağım. Son zamanların çok konuşulan coinlerinden bir tanesi Solana arkadaşlar. Solana ciddi dip yaptıktan sonra özellikle Vitalik Buterin açıklamalarıyla beraber tekrardan yukarıya yönlü seyrini başlattı ve yukarıda bulunan direnç bölgesi on bir nokta yetmiş yedi dolar bantlarına doğru bir hareketlenme yaptı dün gece arkadaşlar ve tekrardan bir sakinlikle beraber on bir dolar desteğine şu an için oturduk. on bir dolar desteği önemli çünkü bunun hemen altında on nokta altmış beşe doğru bir geri çekilme yaşarız. Kırılım gerçekleşirse sonrası önemli bizim için. Tekrardan dokuz yetmişlere doğru bir iniş gerçekleşebilir olası bir kırılımla beraber. Çok güvenli diyebileceğimiz teknik bir bölge olan on bir nokta yetmiş yedinin üzerinde günlükte atması gerektiğini Solana'nın grafiksel anlamda olumlu olabilmesi için düşünüyorum. Sonrasına bakacağız. Burası bir akümülasyon bölgesi olacak. Seyretmeye devam arkadaşlar. Kısa vadeli işlem yapıyorsanız özellikle R S I'nin çok şiştiğini ve buralardan düzeltme veya yatay bir seyrin devam edebileceğini söylememiz mümkün. Peki arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.